Özgürlük yürüyüşünün yirmi yedinci günde Bolu'dayız. Türkiye tarihinin en uzun mesafeli özgürlük yürüyüşünün Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar ve tutuklanarak görevlerinden uzaklaştırılan diğer belediye başkanlarımızın serbest bırakılması için başlattık. Günde otuz kilometre kat ediyoruz ve zorlu bir yolculuk olmasına rağmen büyük bir inanç ve kararlılıkla sürdürmeye, Silivri'ye ulaşmaya hazırız. Belediye başkanlarımızın tutuklanıp tutsak edilmesi yetmiyormuş gibi şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na yönelik operasyon yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in görevden alınması ve yönetime kayyum atanması da ülkemizde demokrasiye, halkın iradesine yapılan büyük bir darbedir. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Kendi özgür iradesiyle seçtiği yöneticiler tarafından yönetilmesi demokrasilerde olmazsa olmazdır. Yapılan yanlıştan bir an önce dönülmesi gerekmektedir. Aksi halde ülkemize demokrasi çok bir, çok büyük bir yara daha almış olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul yönetiminin Türkiye delegelerinin iradesi dışında atılması Türkiye siyaset tarihine büyük bir olumsuzluk olarak geçmiştir. Ülkeye özgürlük ve adalet gelmesi için mücadele ediyoruz. Zorlu yolculuğumuzu tamamlayacağız. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Zeydan Karalar Başkanımız ve halkın seçtiği diğer başkanlarımız Silivri'den çıkıp görevlerine dönene kadar mücadele etmeye kesin kararlıyız.
Bolu'muza hoş geldiniz. Kararlı bir şekilde arkadaşlarımız Adana'dan yürüyüşe başladılar. Dediler ki biz demokrasiye sahip çıkmak istiyoruz. Dediler ki biz Türkiye'de adalet istiyoruz. Haksız olarak tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar başta olmak üzere bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını istiyoruz. Bunun için ta Adana'dan Silivri'ye kadar yürüyeceğiz dediler. Bazıları dedi ki yürüyemezler. Ama Cumhuriyet Halk Partili gençler ne kadar kararlı olduğunu bütün Türkiye'ye gösterdi. Ve dört yüz kilometre daha yolları var. Ve göreceksiniz İstanbul'dan sonra bu yürekli gençlerimize Silivri'ye doğru binlerce yoldaşımız eşlik edecek. Ben de bunlardan bir tanesi olacağım. Şimdiden söylüyorum. Ve bu yürekli gençlerimizi kutluyorum. Tam iki yıl önce bu zamanlar ben de Bolu'dan Ankara'ya bir değişim için yürümüştüm. Gerçekten ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu biliyorum. Kolay gelsin ama tarihe geçecek, Türkiye tarihine geçecek bir eylem bu. Ben başarılar diliyorum ve sonuç alınacağından eminim. Gördük ki Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde bazılarının emelleri bir türlü sona ermiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi yargı eliyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmeye çalışıyor. Bu aslında utanç duyuracak bir şey. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukları olarak yedi düvele meydan okumuşuz. Emperyal güçlere meydan okumuşuz. Bir siyasi partinin yaptıklarından korkacak, sinecek değiliz. Bizi başkalarıyla karıştırmasınlar. Gencinden yaşlısına kadar her Cumhuriyet Halk Partili bu yapılanlardan dolayı sinmiyor. Tam tersi kararlı artıyor. Ben arkadaşlarımıza bu yürekli duruşları için şükranlarımı sunuyorum. Ve her daim biz yanlarında olacağız. Bizden ne isterlerse biz yanlarındayız. İstanbul'dan sonra da inşallah ben aralarına katılmak istiyorum. Birçok arkadaşımızın da bu şekilde hareket edeceğini biliyorum. Bu meşakkatli yolculukta kendilerine başarılar diliyorum. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Bundan emin olun. Ee, size samimiyetle söylüyorum. Türk siyasi tarihine de bu yaptığınız yürüyüş altın harflerle yazılacak.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.